Arkadaşlarımız, Afrika 3 Dış Ticaret Köprüsü'nün üçüncüsü yapılacak. Önümüzdeki günlerde Mayıs ayı 13-17 Mayıs tarihlerinde buraya hedeflenen 53 Afrika ülkesinden yaklaşık 900 iş adamının katılımı bekleniyor. Türkiye'den yine 2500 iş adamı yaklaşık katılacak. Burada daha önce bir ve ikincisi yapıldı. Siz basın mensuplarının da bilgileri doğrultusunda bu işi biliyorsunuz. Çok ciddi verimler ve güven ortamında gerçekleştirilen iyi diyaloglar sonunda yaklaşık 5 milyar dolara yakın bir Türkiye'nin kazanımı ve iş hacmi ortaya çıktı. Şu anda bunların daha büyüğü, daha gelişmiş olarak yaklaşık yine biraz önce bahsettiğimiz gibi 900 Afrikalı iş adamı, 2500 Türk iş adamıyla karşılıklı görüşmeler ve anlaşmalar sağlanacak. Biz TUSKON'un Erzincan temsilcisi, Erzincan Genç Adamları Derneği olarak Erzincan'daki yatırımcılarımızı buraya davet etmek istiyoruz. Malumunuz daha önce Erzincan'dan bu toplantılar sonucu birkaç arkadaşımız Afrika ülkelerinden Mozambik'e gitti, yerleştiler. Orada ticaret yapıyorlar. Yine derneğimiz üyelerinden birkaç arkadaşlarımız orada yatırım yaptı, yatırımları devam ediyor, ticaretleri. Amaç Erzincan ve Türkiye'deki iş hayatını, iş gelişmelerini buraya taşımak ve dışarıya açılımını sağlamak. Biz dernek olarak bunu yapmak istiyoruz. Dolayısıyla buraya katılacak olan tüm arkadaşlarımızı, tüm iş adamlarımızı Mayıs ayının ilk haftasına kadar derneğimize müracaat ederlerse kendilerini yönlendireceğiz ve 13-17 Mayıs tarihlerinde ki toplantıya katılmalarını sağlayacağız.